Herkese merhaba. Kart aktivasyon tanıtım videomuza hoş geldiniz. Öncelikle size gönderdiğimiz kartı telefonunuzun NFC'sini okutuyorsunuz. Çıkan sayfada kart aktivasyon butonumuza tıklıyoruz. Daha sonra aktivasyon ekranı bizi karşılıyor. Kartınız ile gönderdiğimiz seri numarasını kart seri numarası bölümüne yazıyoruz. Daha sonra ismimizi, soy ismimizi ve kullanıcı adımızı oluşturuyoruz. Daha sonra panel kullanımı giriş bilgisi için şifremizi de oluşturduktan sonra telefon numaramızı ve e-mail adresimizi yazarak aktivasyon sürecini tamamlıyoruz. Şifremizi unuttuğumuzda sıfırlamak için e-mailimizi kullanacağımız için buraya erişimine sahip olduğumuz bir e-mail yazmayı ihmal etmiyoruz. Aktivasyon sürecimiz bu şekilde tamamlanıyor. Artık kartımız kullanıma hazır. İyi günler dileriz.